Mərhaba arkadaşlar, yepyeni xəbərlərlə qarşınızdayıq. Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka biri ilə sosial mediada etki üstün aldı. Hande Erçel və Burak Deniz ikilisinin baş rollərində yer aldığı Bambaşka birisi dizisi sosial mediada çox etkili bir başlanğıc yaratması diqqətlərdən kaçmadı. Özellikle de Hande Erçel'in yeniden televizyon dizisinde gören hayranları sosyal medyada adeten dalgalandırdı. Binlerce paylaşım yapan Erçel'in hem yerli hem de yabancı hayranları büyük destek verdiği, bambaşka bir isimli yeni dizi projesi Pazartesi günleri alternatif yapımlardan birisi olarak öne çıkıyor. Burak Deniz'in Türkiye'nin en ünlü haber stiklerinden Kenan Öztürk karakterinde hayat verdiği dizi farklı hikayesiyle öne çıktı. Stop till I hear him say oh, oh.